yirmi bir Ocak iki bin yirmi üç tarihi Antalya'dan selamlar. Ya videoyu en az yedi sekiz defa çekmek zorunda kaldım. Ya böyle yarılamışım, güzel güzel konuşuyorum. Ya yanımdan bir Rus geçti. Ya insan düşmanına böyle sövmez. İngilizce, Türkçe, Rusça. Ya hakikaten insan düşmanına böyle sövmez. Yani iki dakika boyunca ya bağıra bağıra ben uzaklaşıyorum, onun sesi artıyor ne hikmetse. Neyse, moralimizi bozmayalım. Tekrardan selamlar. Yaklaşık bir hafta on gündür Antalya'nın <laughs> Lara bölgesindeyim. Yani sizinle bugün tabii müsaade ederseniz Lara, Kundu, Belek bölgesi hakkındaki görüşlerimi, aynı zamanda bu bölgede yer alan oteller hakkında fikirlerimi söyleyeceğim. Görüşürüz birazdan. Bulunduğumuz Lara bölgesi Antalya'dan yaklaşık on altı kilometre. Ee, şu gördüğünüz demirlerin altında yazın binlerce kişi güneşlenmek için geliyor. Tabii aylardan Ocak olduğundan dolayı e, otel kapasitesi muhtemelen yüzde yirmi yüzde otuz civarında çalışıyor. Tabii bu, bu, e, dediğim sadece tek bir otel geç-, için geçerli değil. Lara bölgesinin geneli için böyle. Hatta otel dışındaki çoğu işletmeler kapalı. E, yani o yazın akşamları binlerce, hatta on binlerce kişinin yürüdüğü sokaklar akşamları köpeklere, oha, ağır, ağır bir kelime oldu ya. Köpeklere. Neyse, insanlara ve köpeklere kalıyor diyeyim. Toplamaya, <laughs> toplamaya çalışayım. Ocak Şubat ayı Antalya'da bir nebze sıcak geçtiğinden dolayı tabii ki diğer illere göre e, yoğun bir şekilde, yani sezonuna göre, kış mevsimine göre yoğun bir şekilde e, turist görebiliyoruz. Hem yerli olsun hem yabancı olsun. Ama tabii bu yılın bir istisnası Rusların ağırlıkta olması. Ya bunun da büyük sebebi işte Rus-Ukrayna arasındaki savaş veya Avrupa'nın yaptırımları olabilir. Tabii kendilerince bir gerekçeleri vardır illaki. Şimdi Lara bölgesi dediğim gibi Antalya'nın merkezine Muratpaşa on altı kilometre. Sırasıyla Lara, Lara, Kundu ve Belek olarak geliyor. Ee, Antalya Havalimanı'nın bittiği yerden itibaren, işte Lara bölgesinin sahil kesimine girdiğimizden itibaren Belek'e kadar yaklaşık otuz kilometre boyunca gerçekten Türkiye'nin en büyük otellerini görmemiz mümkün. E, hatta Ee, şöyle söyleyeyim, deseler ki Türkiye'nin beş büyük oteli nerede? Araştırsam ki büyük ihtimal doğrudur araştırmamama rağmen, ilk beş oteli, Türkiye'nin en büyük ilk beş oteli kesinlikle Lara ve Belek bölgesindedir. Eğer otel anlayışınız beş yıldızlı otelin gerektirdiği, sabah kalkıp akşam yatasıya kadar geçen süreçte yeme içme üzerine dayalıysa, otelden dışarıya çıkmak istemiyorsanız ben kalkarım kahvaltımı yaparım, öğle yemeğini yaparım, işte giderim sahile, güneşlenirim, yüzerim, gelirim, dondurmamı yerim, pastamı yerim diye bir anlayışınız varsa Lara, Belek ve Kundu bölgelerindeki oteller kesinlikle tam size göre. Fakat eğer şöyle bir düşünceyle bu bölgelere geliyorsanız, ben sabah kalkarım, kahvaltımı yaparım, sonra şöyle güzelce atlarım arabaya, Antalya çevresine gezerim, dolaşırım, oraya giderim, buraya giderim diyorsanız bence birkaç defa daha düşünün. Tabii ki bu benim tercihim. Çünkü iki bin yirmi iki yaz sezonunda otel fiyatları on ila otuz bin T L arasındaydı. Ya düşünün, on beş yirmi bin lira veriyorsunuz çift kişi tek kişilik oda için ve kalkıyorsunuz, kahvaltıdan sonra dışarı çıkıyorsunuz, akşam gezdikten sonra tekrardan otele geliyorsunuz. Ya ben bu on beş yirmi bin liraya acırım. Şimdi otel fiyatları demişken aslında şöyle de bir şey söyleyeyim. Yani Ocak ayı olmasına rağmen otelin hakikaten doluluk oranı gözle görülebilir şekilde fazla. Bunun da sebebi şu. Şimdi önemli değil hani ben benim hangi otelde kaldım. Fakat e, iki bin yirmi iki Temmuz fiyatlarına baktığımda o kaldığım otelin fiyatı gecelik iki kişilik oda, yani oda, oda fiyatı on altı bin T L'ymiş. Şu an Ocak ayı içerisinde kalırsanız aynı otele yaklaşık iki bin iki yüz T L civarı bir para veriyorsunuz. Ve emin olun yazın sundukları, e, yani yemek olarak söyleyeyim, yazın sundukları o öğle akşam yemeğinde veya aperatif olarak verdikleri şeylerde hiçbir değişiklik yok. Yine aynı lezzet, yine bu kadar çok çeşitlilik var yazında. Ya tabii ki havanın sıcak olması, yani Temmuz ayında havanın sıcak olması ve daha fazla turist gelmesi ve özellikle yani ocağın kıyasla yedi sekiz kat daha pahalı olmasından dolayı farklı animasyonlar oluyor, farklı etkinlikler oluyor. Şu an o etkinlikleri bulamıyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim, kaldığım otelde yaklaşık sekiz tane havuz olmasına rağmen dış taraftaki havuz yedi tanesi kapalı, bir tanesi ısıtmalı olarak açık. Zaten orada da üç beş kişi yüzüyor. Kaldığım otelin fiyatı şu an iki bin yirmi üç Ocak ayı itibariyle gecelik oda başına iki bin iki yüz T L. Aynı otel iki bin yirmi iki yılının Temmuz ayında gecelik oda fiyatı on altı bin T L'ymiş. İnternette araştırdım.
Ee, düşünün iki bin yirmi ikinin Temmuz ayında on altı bin lira, şu an aradan altı yedi ay geçmesine rağmen iki bin lira ve muhtemelen iki bin yirmi üçün Temmuz ayında bu otelin fiyatı enflasyonu da göz önünde bulundurursak yirmi beş bin otuz bin bandında olabilir. Ama ben merak ettim. Hani dedim ki iki bin yirmi üçün yirmi üç Temmuz ayında ben tatile gelmiş olsaydım, bugün rezervasyon yapmış olsaydım ne kadardır fiyatı diye baktığımda, e, Temmuz ayı için bugün yedi bin beş yüz T L'ye, e, gecelik fiyatlı oda rezervasyonu yapabiliyorum. Eğer bu bölgelere gelmek istiyorsanız, böyle bir planınız varsa bence bir an önce rezervasyonu yapın. Çünkü Haziran'da, Temmuz'da rezervasyon yaptığınız fiyatın dörtte birine kesinlikle şu an o imkana sahipsiniz. Çok fazla düşünmeyin. Şimdi Lara bölgesinin şöyle bir handikapı var bana göre. Otelden dışarı çıktıktan sonra Lara bölgesi size çok bir şey vaat etmiyor. Yani doğal güzelliği yok. Genelde binalardan, otellerden ibaret. Zaten ufak bir yerleşim yeri. Hani tabii ki otelleri saymazsak az sayıda yerli insan yaşıyor buranın. Tabii en büyük avantajı da Antalya merkezi on altı kilometre olması. Otellerin hemen önünden otobüsler kalkması. Zaten kendi bireysel aracınız varsa on on beş dakika içerisinde Antalya'nın merkezinde bulabilirsiniz kendinizi. Her otelin önünde kendine ait böyle plajı, kumsalı var. Tabii aslında kendine ait diyorum ama bu tabii ki biliyorsunuz deniz kanununa göre ve anayasaya göre bu sahiller, dağlar, tepeler insanların kullanımına açık. Hani ecri, ecri misili yoluyla hazineden kiraladıkları yerleri var. Lara Belek arasındaki yerleşim yerleri birbirine benzemesine rağmen özellikle Belek'teki otellerin biraz daha pahalı olduğunu görebiliyoruz. Bunun da sebebi Belek'teki otellerin içerisinde golf sahalarının olması. Aslında e, otel fiyatlarını bu bölgede belirleyen bana göre üç unsur var. Bir tanesi otelin denize yakınlığı, e, ikincisi otelin yeni veya eski olması, üçüncüsü ise kapladığı alan. Hani şimdi kapladığı alan direkt otel fiyatlarını nasıl vuruyor derseniz, otelin büyüklüğüne bağlı olaraktan içeride farklı e, farklı animasyon yapılıyor. Farklı animasyonlar yapılıyor. İşte farklı eğlence, ya saatine göre farklı eğlenceler düzenleniyor. İçerideki havuz sayıları ona göre farklı oluyor. Az, hatta bazı otellerin içerisinde yirmi yirmi beş tane havuz olduğunu biliyorum. Ya gitmişimden değil ama biliyorum. E, şimdi ve fiyatlar birbirinden o kadar alakasız ki. Yani aynı bölgede yan yana olan iki tane otel aynı imkanları sunarken bir tanesi atıyorum, e, hadi iki bin yirmi iki fiyatlarına göre gö-, konuşalım. Bir tanesi on bin lirayken diğeri yirmi beş bin lira olabiliyor. Bence otelinizi araştırırken tabii ki öncelikle bütçenizi belirleyeceksiniz. Fakat otelin büyüklüğüne veya havuz sayısı gibi sizi aldatıcı reklamlarına çok inanmayın.
Yani bütçenizi belirledikten sonra hangi otelde hangi otelde kalmaya karar veriyorsanız, e, karar verecekseniz önce tatile gitme veya o otelde kalma amacınızı önce bir belirleyin. Yani tamamen otelde kalıp denize girmek mi? Yoksa otele sadece konaklama için gelip Antalya'nın civarını gezmek mi? Yoksa hani çocuğunuz vardır, işte biraz da çocuğunuzu ön plana düşünerekten çocuklar için e, sunulan olanakları mı ön planda tutuyorsunuz? Bence bunun biraz araştırmasını yapın. Bütçenizi belirledikten sonra. Ya dediğim gibi aslında bölgedeki bütün otellerin imkanları hemen hemen birbirine yakın. Yani havuz sayısı sizi bağlamasın veya iki yemek arasında bir tanesi çikolatalı dondurma veriyor, bir tanesi vişneli dondurma veriyor. Bu gibi ufak ayrıntılara takılmayın çünkü fiyat olarak çok çok farklılaşıyor fiyatlar. Yani bir de şöyle de bir şey var. Mesela otel belki denize sıfır olmayabiliyor ama iç taraflarda otellerin çoğu yine ecri misil, yani devletten kira yoluyla sahili kendisine alıyor. Ee, yani otelden çıkın, bir beş dakika yürüyün, bir altı dakika yürüyün, sahile ulaşın ama gecelik ödediğiniz fiyat yarı yarıya düşsün. Hatta bir isim vermeyeceğim ama birkaç tane otel var burada iki üç yıl önce atılmış. Çok güzeller. Hakikaten içine girmedim ama o size o güveni, o temizliği böyle direkt duvarlarına baktığınız zaman anlıyorsunuz. Ee, diğer otel fiyatlarıyla kıyasladım. Ya fiyatı çok çok uygun. Ya tabii ki çok uygun dedim, böyle beş yüz lira altı yüz liradan bahsetmiyoruz. Yine binlerce paradan bahsediyoruz ama e, bu bölgedeki otellerin fiyatı da böyle, şimdi kabul etmek lazım. Yani o otelde kalın. Hem yeni otelde kalmış olursunuz, hem e, eminim daha hijyeniktir. Ya yarı fiyatı ödeyin. Sadece günlük, yani günde bir iki defa denize gidiyorsanız beş on dakika fazladan yürürsünüz. Bir de şunu da söyleyeceğim. Ya Lara ile Belek bölgesinde oteller aslında yani hijyen bakımından, lezzet bakımından böyle ayırmak istemiyorum. Ciddi anlamda aslında hijyen ve yemek konusunda çok dikkat ediyorlar. Çünkü buradaki oteller yani milyar dolarlık yatırımlar yapmışlar. Böyle köşe başındaki otellerden bahsetmiyoruz. İşte beş yüz dönüm, altı yüz dönüm, bin dönüm, iki bin dönüm arazi üzerine yerleşmiş. Ya milyarlarca T L'dir, dolardır yatırım yapmışlar. O yüzden onların böyle hijyen ve yemek konusunda müşteri kaybetme riskleri yok. Yani onlar onların yatırımının geri dönüşü belki yirmi otuz yıl sonra, hani belki abartmış olabilirim ama onlarca yıl sonra o yatırımın geri dönüşünü alacaklar. Ha, yeme içme noktasında bence Türkiye'nin en güzel yerlerinden birisi de Lara ile Belek bölgesi. Ama fiyat işte çok şey. Fiyat o kadar değişken ki. Yani yan taraftaki otel üç lira, az yanındaki otel beş lira. Fiyatını iyi araştırın. Ne istediğinizi bilin.
Ee, dediğim gibi yani otellerin hepsi burada zaten ultra lüks. Yani ultra lüks demeyeyim de her şey dahil. Ultra lüks olarak geçiyor. Lüks kişiden kişiye değişir bu kavram. Ya kışın mesela ben şu an Ocak ayındayım. Ya sahili, sahili görüyorsunuz bomboş. Ama tam yüzemiyorum ama otelin içinde havuzu var. Dışında ısıtmalı bir tane havuzu var. Ya saunası var, spor salonu var. Yazın çıkan yemeklerin hepsi çıkıyor. Yine lezzetli, yine çeşit çok. Ya barı var, alıyorsunuz, içiyorsunuz çayınızı, kahvenizi, ne isterseniz hepsi ayağınıza geliyor. Arkadaşlar çok güler yüzlü çalışanlar. Zaten çalışanları da eğitiyorlar. Hani az önce dedim ya, ya bunların yatırımı öyle bizim aklımızın alacağı parasal miktarlar değil. O yüzden her şeye dikkat etmek zorundalar. Ya mesela şöyle hani biraz da örnek vereyim. Belek'te bilmem ne oteli var ki öyle dört beş tane golf oteli var. Yani golf sahalarının olduğu. Ya günlük fiyatı otuz bin lira. Adam gidiyor otuz bin liralık otelde kalıyor. Niye orası otuz bin lira? İşte yanındaki otel yirmi bin lira olurken çünkü oranın golf sahası var. Yani neyse otuz bin lira vermiş gitmiş golf oynuyor mu? Oynamıyor. E, otuz dönüm kırk, kırk, üç bin dört bin dönüm içerisinde otel. Her bir yeri geziyor mu? Gezmiyor. Ya gerçi hani kimsenin parası beni ilgilendirmez ama ya bu işlerde biraz ekonomik davranmak her zaman iyi oluyor. Vallahi şimdi otelde yaklaşık bir hafta on gündür buradayım. Ya dışarıda para harcamadım desem yeridir. Çünkü otelde kaldığınız sürece para harcayabileceğiniz bir yer yok. Sabah kalktığınız andan itibaren akşam yatasıya kadar yemesi içmesi hepsi fiyatı dahil olmasından dolayı ekstra bir para harcamıyorsunuz. Ya şimdi iki arkadaş dışarı gitseniz, iki ciğer yeseniz, iki kahvaltı yapsanız, akşam iki tane kahve içseniz emin olun o günü bin T L ile bitirirsiniz. Ama burada oda fiyatına veriyorsunuz iki bin iki bin beş yüz lira. Ya gelirsiniz bir hafta sonu iki bin iki bin beş yüzden iki gece kalsanız beş bin T L. Yani tatmak lazım. Yani büyük paralar, çok büyük paralar ama artık üç bin dört bin liranın da bir anlam ifade, bir anlamı da kalmadı. Yani o yüzden dolayı biraz kendinizi şımartmak istiyorsanız veya özel bir gündür, gecedir, ne bileyim bir şey planlıyorsanız ya burada insan kendisini bir, bir hafta şımartmalı. Yani ister yaz olsun ister kış olsun. E insan şımarıyor hakikaten yani. Odaya girdiğiniz andan itibaren böyle ya farklı bir konsepte, farklı bir dünyada yaşadığınızı hissedebiliyorsunuz. Şimdi bakın son bir haftada kaldığım otelde üç tane fuar oldu. Ee, işte Horeca fuarıydı, yeme içme üzerineydi. Ee, bir tanesi kırtasiyecilik üzerineydi. Bir tanesi de bankacılık üzerineydi. Hani isimlerini söylemeyeceğim ama özel bir, pardon, evet özel bir banka buraya işte çalışanlarını toplamış, burada eğitim yapıyordu. Ya şimdi niye burada fuar veya eğitime geliyor şirketler? Ya geliyor burada çalışanlarını üç gün dört gün böyle eğitim amacıyla, fuar amacıyla bir onları şımartıyorlar. Yine madem şımarık kelimesini çok kullandık. Hem onları şımartmak hem onları ödüllendirmek.
Hem de işte kaldıkları üç dört gün boyunca ekstradan para harcamalarını istemediklerinden böyle yerleri tercih ediyorlar. Ya bu bölgede fuarcılık ve toplantı, eğitim gibi turizm anlayışı da çok gelişmiş. Yani sabah kalkıyorsunuz mesela lobide iki yüz tane kravatlı takım elbiseli adamlar filan. Yani güzel şey. Tabii yazın göremezsiniz o fuarları çünkü fiyatlar on beş yirmi kat artacağından dolayı. Eğer hani sizin de böyle bir şirketiniz varsa, çalışanlarınız varsa arkadaş yani biraz da onları siz şımartın. Tutun getirin buraya iki üç günlük. Ya beş kişiyi getirseniz çalışanlarınıza sırf hediye ikramiye olsun diye belki size yirmi bin liraya patlayacak ama o çalışanınızın ömür boyunca göremeyeceği, karşılaşamayacağı, tadamayacağı o duyguyu tattıracaksınız. Ya biraz da şey olun ya, bu kadar da kapitalist olmayın velhasıl. Ya Lara, Kundu, Belek bölgesinde bulunan otellerin en büyük avantajları veya sahip olduğu olanaklarından bir tanesi de büyük organizasyonlara ev sahibi yapabilmeleri. Şu an kaldığım otelde mesela iki tane futbol takımı var. Bir tanesi Bulgaristan'dan gelme, bir tanesi Çek Cumhuriyeti'nden gelme. Aynı zamanda bugün e, otele özel bir üniversitenin öğrencilerine yönelik iki haftalık bir kamp başladı. Ya yoğun. E, tabii işte otellerin e, özellikle Belek bölgesinde e, çim sahalarla anlaşmaların olması. İşte gelen futbol takımları burada hem e, havaya şartlarına uygun olarak antrenmanlarını yapması, ufak turnuvaların düzenlenmesi gibi sebebiyle bu bölge e, spor turizmde de ön plana çıkmış. İşte daha önce dediğim gibi fuarcılık, işte eğitim gibi farklı aktivitelerde de ön plana çıkmış. E, yani kendisini geliştirmiş Lara bölgesi, Belek bölgesi. E, güzel yerler ya. Hani gelinebilir hakikaten. Ya farklı bir yer. Yani öyle tabii ki doğayla iç içe olmadığınızdan dolayı hani çıkayım bir trekking yapayım, sağa sola gideyim. İşte mesela şöyle arka taraf, yani şöyle şurası bir otelin bahçesi, hemen öbür tarafta deniz var. Otelden çıktım, bu da Lara'nın arka, arka böl- bölgeleri. Herhangi bir dağlık veya yeşillik göremiyorsunuz. Ama zaten otele girdikten sonra da çıkmak için e, çok bir bahaneniz de olmuyor. Yani otel zaten size bütün olanaklarını sağlıyor. Ee, güzel yani, Ocak'ta gelinir. Antalya'ya da yakın. on beş dakikada Antalya'dasınız. Sömestr tatilinin girmesiyle birlikte e, Lara bölgesinde yoğun bir ziyaretçinin olduğu fark edilebiliyor. E, dediğim gibi fiyat performans bakımından Ocak, Şubat, Mart aylarına gelmek e, gayet avantajlı oluyor. Her ne kadar denize girmemiş olsanız da buradaki otellerin olanakları ya denize girmediğiniz o boşluğu farklı bir şekilde doldurabiliyor. Zaten e, hem dışarıda hem içeride ısıtmalı havuzlar olması, açık büfe olması, Ya tabii yaza göre fazla bir animasyon olmasa da özellikle akşamlarının göster akşamları gösteri yapmaları, işte eğlence düzenlemeleri, yani keyifli bir hafta sonu veya keyifli bir hafta geçirmenizi sağlayabilir. Dediğim gibi hani e, yazın olan aktivitelerin çoğu olmuyor. Ama e, yazdaki fiyatlara kıyasla neredeyse e, dörtte bir fiyatında olduğunu düşünürsek de gayet makul. E, hani daha önce söylemiştim, az önce söylemiştim. Eğer yazın gelmeyi planlıyorsanız bence rezervasyon tarihinizi e, en geç, yani rezervasyonunuzu en geç Şubat ayına kadar yapın. Fiyatlar ciddi anlamda artıyor Mayıs'tan sonra. İşte Lara Belek bölgesinin Antalya'ya yakın olması, e, diğer e, Türkiye'nin kuzeyine kıyasla havanın iyi olması gelinebilir. Yani tabii ki herkesin kış tatil anlayışı farklıdır. Kimisi Uludağ taraflarına veya işte Kayseri taraflarına gidip kayak turizmi yapmak ister. Ee, ya gelirseniz fiyatına göre çok pişman olmazsınız. Gelinebilir yani, Antalya sonuçta ne kadar kötü olabilir ki? E, Lara biraz dediğim gibi e, sessiz şu an. Zaten akşamları da özellikle yazın e, burada otelden çıkan müşterilerin işte yürüyüş yapmasından kaynaklı bir kalabalık oluyor. E, gelinebilir. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.